Hmm. Tamam. Ben arayacağım sizi. Yalnız bir gelişme olursa siz beni beklemeyin, hemen arayın. Tamam. Ne oldu? Var mı bir haber?
Serkan'ın nerede olduğunu bulamadık hala. Her yere baktık yok. Yalnız şöyle bir şey olmuş. Bahri'nin oğlu Saadettin'le restoranda konuşmuşlar.
Sadrettin'le mi?
Evet. Hatta tartışmışlar.
Ulan o herif manyağın teki. Bir şey yapmasın olana.
Allah korusun yapar o dengesiz.
Teşekkürler, sağ ol.
Ne oldu, ne diyor?
Serkan'ın otele girdiğini görmüşler ama çıkarken kimse görmemiş. Otelin kamera kayıtlarına bakın dedim. Kamera kayıtları ortalıkta yok. Bu işin içinde bir iş var Adnan Bey.
Bahri. Ulan bir de evine ayağına geldim, bana söz verdin.
Saat kaç?
On. Sadrettin. Kan lekesi mi bu?
Sana ne?
Sadrettin birine bir şey mi yaptın?
Yaptım veya yapmadım. Songül sana hesap mı vereceğim?
Sadrettin. Bu aralar babamla aram biraz kötü ya. Dikkat et istersen biraz.
Ne demek o şimdi?
Ya işte. Gözden çıkarmasın seni. Onun sağ solu belli olmaz, bilmiyor musun?
Ben onun tek oğluyum, merak etme, öyle kolay kolay gözden çıkaramaz beni. Sen merak etme. Tamam hadi git bir şeyler hazırla Songül.
İşte bu kadar. Geçmiş olsun.
Senin aklına uyduk ya, ayvayı yediğimizin resmidir. Bak bana savcılıktan kağıt getireceksin.
Ne kağıdı lan?
Nasıl ne kağıdı? Poyraz Karayel bilgimiz dahilinde suç örgütüne sızmıştır falan filan gibi kağıt. Sonra ben giderim okkanın. Gülme, ben giderim okkanın altına.
Tamam, tamam. Sen de adamlardan para alırsan tutanak getireceksin bana, tamam mı?
Tamam. Şey, şimdi sen kayınpederle konuşacaksın şimdi değil mi?
Ya tamam, sen merak etme, ben halledeceğim o işi. Olmazsa yukarıdan birilerini araya sokarım. Sinan'ı senden kimse alamaz.
Alamayacaklar zaten.
Şimdi Bahri'ye gidiyorsun, işi kabul ediyorsun, tamam mı?
Tamam.
Selam. Geçmiş olsun. Sağ olun. Nasıl oldu?
İyi. Ha, birkaç gün daha buradayız.
Ağrın sızın yok umarım.
Biraz. Ama idare ediyorum. Sen nasılsın?
Çok korkuttun beni. Özür dilerim Taner ya.
Olsun. Senin suçun değildi.
Hasta ziyaretinin kısası makbulmuş. Görüşürüz.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Kim olduğunuzu biliyorum. Babanız bir mafya üyesiymiş.
Ben babamla pek görüşmüyorum ama.
Oğlum hariç istediğinizle görüşebilirsiniz. Lütfen oğlumdan uzak durun. Sormayın, aramayın, görüşmeyin. Az daha sizin yüzünüzden ölüyordu oğlum. Ondan uzak dur, asla arama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.